Bu bir otomatik kapan. Otomatik kapanı çok kedili ortamda manuele çevirmek için şu mekanizmayı iptal etmemiz lazım. Çünkü kedi bastığı zaman tak diye ses çıkıyor ve o sesten korkup kaçıyor. Bir de şu kulp şöyle kalmayacak. Kedi bastığı zaman bu düşüyor, bu sesten de kaçıyor. Kapanın altına, şu kısmına bir taş koyacağız. İdeali şöyle bir taş. Bakın yerleştireyim. Gördünüz mü? Taş yerleşti altta. Markör kalemden biraz daha uzun bir çubuğa ip bağlıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Kapağı artık o çubuk tutacak. Çubuk şöyle olmasın. Kedinin ayağı takılabilir ipe. İp altta olacak, en altta. Kedinin ayağının takılmaması için. Etrafı temizleyeceğiz. Ben buradaki örnek çubukları, uzunluklarını birazdan size anlatmak için getirdim. Etrafı temizliyoruz, uzaklaşıyoruz. Ve doğru kedi içine girdiği zaman sadece ipi çekiyoruz. Şimdi niye başka çubuklar da getirdim? Çünkü şöyle çok uzun bir çubuk koyarsak, gösteriyorum. Çok uzun bir çubuk koyarsak kapan yamuk durur. Çoğu zaman bu çubuğu çektiğinizde düşmez. Gördünüz mü? Çünkü kapanı tutan şu anda çubuk değil, şu çaprazlık. Şu çaprazlık. Uzun çubuklarda, bakın tekrar gösteriyorum. İndirmeme rağmen çapraz kaldı. Çubuğu çekiyorum ve düşmüyor. İş kazası bir kez yapılır. İkincisinde kolay kolay yapamazsınız. Kısa bir çubuk ve şurası daha dengeli olacak. Kedi içine girer, merak etmeyin. İpi çektiğiniz zaman düşer.